Küçük bir matematik hesabı yapalım. 7,5 ekmekle 15 lira. 4 kişilik bir aile olsa ne yapar hanımefendi? 180 lira günlük. 5,5-6 bin lira para yapar ya. Soğan ekmekle.
Tek adam rejimi bitecek bu ülkede. Desen ki ben Yeşil Partiliyim, bana diyecek sen teröristsin. Kardeşim ben terörist değilim. Ben Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım. Benim bir ülkem var, bir bayrağım var. Biz hep beraber güzel olacağız.
20 senedir aynı yüzü seyrediyoruz. Yeter.
Uçaklar yapıyor, gemiler yaptı. Daha ne yapsın? Köprüler yapıyor, daha ne yapsın? Emekli yaptı bizi.
Adalet yok, hak yok, hukuk yok. Yolsuzluk dibini vurmuş. İnsan gibi yaşayamıyoruz. Ayrımcılık var, kadın hakları olsun, hayvan hakları olsun.
Siz oy tercihinizi kimden yana kullanacaksınız?
Vallahi ben şu anda tam olarak kararımı vermedim. Hala düşünme aşamasındayım.
Daha önce kime oy veriyordunuz?
Vallahi yalan yok. AK Parti'ye de verdim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de oy verdim. MHP'ye de oy verdim. Ama şu anda kesin bir kararımı vermedim. Düşünüyorum. Düşünme aşamasındayım.
Kararınızı etkileyen şey ne oluyor?
Açıkçası yani ne bileyim siyasette pek güven kalmamış. Herkes koltuk iktidar peşinde. Ben onu yapacağım, bunu yapacağım. Yapmak kolay değil. Bütçede bir şey yok yani. Her şey ateş pahası, ekonomik kriz var, işsizlik var. Bunlar bir gerçektir. Toplumun sorunlarını çözecek birisinin gelmesi lazım yani. Bakacağız yani seçim.
Peki mevcut iktidar bu durumu düzeltir mi sizce? Eğer seçilirse tekrar.
Yaşayarak göreceğiz bunları. Şimdi müveccil değilim, kayıptan bana bir şey de gelmiyor. Her şeyi yaşayarak ya. Yani başka bir iktidarda parti kazansa onu da aynı şekilde yani yaşayarak ancak her şey böyledir yani yaşayarak göreceğiz. Ekonomiyi düzeltecek olan, işsizliği çözecek olan, barışı getirecek olan neyse Allah'tan onu nasip etsin inşallah.
AK Parti.
Neden?
Lider, işi biliyor adamlar.
Erdoğan için mi?
Yani mecburen çalışıyor adam. Uçaklar yapıyor, gemiler yaptı. Daha ne yapsın? Köprüler yapıyor, daha ne yapsın? Emekli yaptı bizi. Bak 42 yaşında emekli oldum. Daha ne yapayım yani? Daha ne yapayım?
Peki.
Çok güzel gidiyor. Ama ekonomi biraz bozuk ama düzelecek ileride zamanla.
Düzelir diyorsun.
Düzelir yani. Hep böyle gidecek değil. Düzelecek.
Tabii ki Kılıçdaroğlu. Yani değişim istiyoruz ve ben evveliyatından bu yaşıma kadar benim babam CHP Hatay kurucularındandı. Onun şeyini götürüyorum yani. Ben oldum olası yani laik bir insanım. Hiçbir gün düşünmedim AKP'ye oy vermeyi. Laikliğe karşı bir iktidar. Biz özgür şimdiye kadar Müslümanlığı da biliyorduk. Namazımızı, niyazımızı da biliyorduk. Biz bugün Müslüman olmadık. Elhamdülillah her şeyi bilen bir insanlarız. Onun için hiç düşünmedim ve benim ailemden de hiç kimse ikinci partiyi asla düşünmedi yani.
Oy vermez.
Ben sol görüşlüyüm. Oyun belli zaten.
Tip mi?
Millet İttifakı'na vereceğim.
Millet İttifakı'na vereceksiniz.
Evet.
Peki neden?
Ülke ekonomisi.
Ekonomi mi belirleyici olan?
Evet, ekonomisi ve bazı kavramlar. Çok değinemeyeceğim şu anda.
Cumhur İttifakı'na vereceğim.
Neden peki?
Neden vereceğim? Ülkenin bölünmez bütünlüğüne kasteden terör örgütlerinin orada bir takım söylemcilerine rağmen müdahale etmiyor olmaları beni kızdırıyor mesela. Yani Millet İttifakı'nda terör örgütleriyle alakalı siyasetçilerin varoluşu ve bununla ilgili 100 yıllık cumhuriyetle efendim yüzleşeceğiz, sil baştan yapacağız diyenler bir Türk çocuğu olarak, bu ülkenin vatandaşı olarak zoruma gidiyor. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'na vereceğim.
Milletin %85'i vereceği yeri zaten önceden belirli. Kalan %15'le nereye oy vereceğini kararsızlık gölünde yüzerek bekliyorlar. Ve onlardan bir tanesiyim. Haliyle şekil şemal bir öncekinin fazla bir uzağında değil. Ama şöyle bakıyorum. Karpuz sanki ortadan ikiye bölündü. Yarısı bir tarafta, yarısı bir tarafta. Az bir farkına ağır basan taraf kendisini önde bulur. Hepsi bu.
Hiçbirinden yana.
Vermeyecek
Oy kullanmayı düşünmüyorum.
Tek kurtuluş olarak gördüğümüz kişiden yana olacak. Millet İttifakı.
Yani Cumhurbaşkanı olarak.
Kılıçdaroğlu, Deva Partisi yok. O bu olayı değil artık. Kurtuluş oyları bunlar. Bunları gönderebilmek için parti seçeneği bile kalmadı. Cumhurbaşkanı seçeneği bile yok.
Yani bu mevcut iktidarın değişmesi için karşısındaki Millet İttifakı'na oy vermek gerekiyor diyorsunuz.
Yeter ki gitsin. Kesinlikle. Başka türlü bir kurtuluşumuz yok yani.
Peki neden kurtulmak istiyoruz mevcut iktidardan?
Ha, neden kurtulmak istiyoruz? Bir soğan 7,5 lira. Bir ekmek, bir soğan 15 lira. Değil mi? Küçük bir matematik hesabı yapalım. Bunlar matematikten de anlamıyor ama ben cahil bir vatandaş olarak böyle bir küçük bir hesap yapalım beraber. 7,5 ekmekle 15 lira. Bir öğün bir kişinin. 4 kişilik bir aile olsa ne yapar hanımefendi? 90-180 lira değil mi? 180 lira günlük. Soğan ekmeği 4 kişilik bir ailenin. Bunu aya vurursanız 30 güne ne yapar? 5,5-6 bin lira para yapar ya. Soğan ekmekle 5,5-6 bin lira insanlar soğan ekmeği yese sadece bu parayı ödüyor ya. Daha ne beklersin? Soğan bile gülüyor halimize ya. Ona gariban muamelesi yapıyorduk diyor soğan bizim için. Şimdi sıkıyorlarsa alsınlar beni diyor. Alamıyor millet. Bir kuru fasulye iki baş soğan koyuyorsa ev hanımları yarım soğan kullanıyor. Ekonomi her şeyi alır götürür. Süleyman Demirel'in dediği gibi boş tencerenin götürmeyeceği hektar yok.
Yani buna dayandırıyorsunuz ama siz kendiniz şahsi olarak bu iktidardan sadece ekonomi politikaları nedeniyle mi rahatsızsınız?
Hanımefendi bakın, alternatif söylemiyorum ben. Gönderilebilecek ilk birinci seçenek, bir insan açsa önce karnının açlığını düşünür. Ondan sonra vatan millet Sakarya'yı bir şekilde şey yapar. Ama karnı doymuyorsa, açsa yapamayacağı hiçbir şey yoktur bir insanın.
Siz Önceliğiniz ekonomi yani.
Ekonomi her şeyin temeli. Niye bunlar yaşanmıyor Avrupa'larda da bizde yaşanıyor? Ha, onlara bakarsanız Avrupa aç, kırılıyor açlıktan. Marketler bomboş, raflarda hiçbir şey bulamıyorlar. Birbirlerini şey, abi onların hikayeleri tükenmez. Hikaye hep, hep lazım onlara da. Ama gerçekler bu değil.
Ben Cumhur İttifakı taraftarıyım. Çünkü her zaman yapılan bir şeyi göz ardı etmemek lazım. Yapılan her şey ortada. Lafla gemi yürümüyor. Dolayısıyla çalışana her zaman arkasında durmak lazım.
Mevcut iktidarın çalıştığını düşünüyorsunuz.
Evet, mevcut iktidarımız çalışıyor. Tabii ülkenin dışında, içinde, sınır ötesindeki uzaktan müdahaleler illaki oluyor ülkemiz içinde. İnsanlarımızın içinde, insanlarımızı kandırarak, farklı yollara çekerek değişik siyasetler yapmalar. Mesela şu an seçime bir ay kaldı aşağı yukarı. Bir soğan olayı var. Mesela soğanları topluyorlar. Neymiş? İşte efendim patates soğan güle güle Erdoğan falan açıklamalar yapıyorlar ama bunu her zaman geçmiş zamandaki seçimlerde de aynısını yaptılar. İşte stoklayıp stoklayıp ülkedeki insanları kaosa sokmak amaçları. İnsanlar mevcut devletin başında bulunanları karşı bir politika izlettirmeye çalışmak. Genelde dış güçlerin, dış siyasetin yapmış olduğu kaynaklar bunlar, faaliyetler. Her şeyin bir zamanı var aslında. Mesela kış zamanı soğan elbette pahalı olur. Ama yazın tarlalar ekilir, daha çok böyle biçilir duruma gelir. Dolayısıyla her şeyin zamanı daha uygun, daha ucuz olur.
Ekonominin siz bilerek böyle algıyla mı böyle gösterildiğini düşünüyorsunuz kötü olduğuna dair?
Ya ekonomi şimdi ülkemiz çok zengin bir ülke değil. Çok fakir bir ülke de değil. Yeri geldi tarım ülkesi dendi ülkeye. Yeri geldi sanayi ülkesi dendi. Gözümüzle görüyoruz. Kulaktan duyma konuşmalara gerek yok. Ben Türkiye'nin en doğusundan en batısına geldim. Ortasında Konya'da, Antep'te, Maraş'ta bulundum. Gözümde gördüğüm topraklar var. Ekilen biçilen araziler var. Yok işte tarım olmamış, tarım ülkesiyiz de bitmiş ülke falan. Bunların hepsi hikaye. Sen bir tarım arazilerine git. Ekilip biçilen yerleri gör. Ben mesela Hataylıyım. Amik Ovası'nı gör. Öyle konuşun yani. Tarladaki domates işte 2 lira. Sen geliyorsun manavda 10 liraya alıyorsun. Mesela adamlar İstanbul'a gelene kadar nakliye koyuyorlar üstlerine. Ondan sonra tüccarlara alıyor, arttırıyor fiyatları. Derken manava geliyor. Manavdan sen alıyorsun 10 lira.
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana olacak.
Neden peki?
Efendi bir adam, düzgün bir adam, kibar bir adam, dürüst bir adam. Adalet yok, hak yok, hukuk yok. Yolsuzluk dibini vurmuş. İnsan gibi yaşayamıyoruz. Ayrımcılık var, kadın hakları olsun, hayvan hakları olsun. Rezalet yani o yüzden.
İktidarın işte yol, köprü vesaire bu yaptığı icraatlar için iyi diyenler var.
Yani onların fikrine saygı duyarız. Yani bence yaptıklarının önünü kapatmak için yapıyor bence.
Da. Ne yaptıkları ne?
Yaptıkları işte doldurdu Suriyelilere, doğru dürüst yaşayamıyoruz. Ekonomiyi batırdı, Atatürk'ü unutturmaya çalışıyor. Daha yani bir sürü şeyler. 20-25 senedir neler neler.
Ben Kürdüm.
Ha?
Ben oyumu başkasına verirsem bana yazıklar olsun.
Bir oyun var. Birisi Yeşil Parti'ye, diğeri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ya. Şunu diyeyim. Tek adam rejimi bitecek bu ülkede. Biz hep beraberiz yani bu ülkede. Kimse kaçmayacak. Bu ülke hepimizin ülkesi. Ben Siirtliyim. Kimliğimi de size gösterebilirim. Desen ki ben Yeşil Partiliyim. Bana diyecek sen teröristsin. Kardeşim ben terörist değilim. Ben Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım. Benim bir ülkem var, bir bayrağım var. Biz hep beraber güzel olacağız. Bana şimdi diyecek ki ya siz vatanı bölmez. Kimse vatanı bölmez kardeşim. Vatan hepimizin vatanı. Bu baskılar nereye kadar yani? Bu ekonomik kriz nereye kadar? Ben asgari ücret çalışan bir vatandaşım. Küçükçekmece'de oturuyorum. Benim kiram 5,5 milyar para. O da zar zora 4,5'a indirdim. Ben nasıl ev sahibi olurum? Nasıl ev sahibi olurum? Bana birisi anlatsın bakayım. Birisi anlatsın. Bak ayağımdaki ayakkabı gitmişim eskicide almışım. 150 TL. Yok ki yani.
İkinci el olarak aldım.
Evet ikinci el. Evet ben de gezmeyi tozmayı biliyorum. Nasıl gezeceğim, nasıl tozacağım? Benim hakkım yok mu? Onun için yani bu sistem değişecek Allah izin verirse. Bir oyumuz Yeşil Parti'ye, Sayın Selahattin Demirtaş'a, yani Yeşil Parti'ye, diğer oyumuz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, bu rejim bitecek yani. Teşekkür ederim.
Peki Erdoğan Diyarbakır'da yine Selahattin Demirtaş'ı hedef aldı. Önceki konuşmasında da bunu yaptı.
Ablacığım,
Şimdi Demirtaş hapishanede olan bir tutuklu. Neden muhatap olarak onu alıyor?
ablacığım korku korku yani. Sayın Selahattin Demirtaş'ın biliyor musun yani bakın nasıl İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i, Adana'yı Sayın Selahattin Demirtaş cezaevinde bir konuşması yaptı. Bütün HDP, o zamanki HDP partisinin bütün seçmenleri bizi Ekrem İmamoğlu'na yönlendirdi değil mi? Bir gün Sayın Selahattin Demirtaş cezaevinde bir röportaj veriyorsa diyorsun ki bakın adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Yani var gücümüzde o da biliyor yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak. Nasıl İmamoğlu Beylikdüzü Belediye Başkanı iken kimse tanımıyor değil mi? 15 puan geriden geldi, Büyükşehir'i aldı. Bir gün de Kemal Kılıçdaroğlu kendine rakip göremiyordu ama bakıyor ki kazanıyor yani. İşte bu korkudur yani. Sayın Selahattin Demirtaş diyor ki Kürt değildir, Laz'dır. Ya sen kimi kandırıyorsun ya? Sen mi beni savunuyorsun? Yıllardan beri Sayın Selahattin Demirtaş avukattır değil mi? Hukukçudur. Bakın kendi ana dili için şu anda içeridedir. Bir kesilmiş bir cezası var mı? Yok. Onun için ana dili için, beni savunduğu için, benim ana dilimi savunduğu için canımı ona feda olsun.
15 Mayıs'ta iktidarın değişeceğini düşünüyor musunuz? Eğer değişirse de nasıl bir Türkiye'ye uyanmak istiyorsunuz?
Ya şöyle bir şey, ülke zaten enkaz büyük. Enkaz büyük zaten. Ülke değişecek de en azından bir değişim şart. Değişim nasıl şart olur? En azından Sayın Kemal Kılıçdaroğlu geldiği zaman biz demiyoruz ki her şey güllük gülistanlık olacak. Kemal Kılıçdaroğlu geldiği zaman en azından Kemal Kılıçdaroğlu denetleyecek bir sistem olacak. Yani şu anda Sayın Cumhurbaşkanı kim denetliyor? Bir gün bir imzayla bütün her şeyi değiştirebiliyor. Ama Sayın Kemal Kılıçdaroğlu geldiği zaman, ülkenin Cumhurbaşkanı olduğu zaman biz demiyoruz ki yarın sabah kalktığımız zaman hepimiz ev sahibi olacağız ya da hepimiz araba sahibi olacağız. Biz beklentinin içinde değiliz. Biz diyoruz ki değişim olacak evet, ama o değişimde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu onu denetleyecek bir kesim olacak, bir grup olacak. Tek başına en azından onu da deneyeceğiz yani. Onu da göreceğiz yani. Değişim şart yani. Çünkü çalmayı bilmediği için ben onu dürüsttür yani. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu dürüst bir insan olduğu için kazanır inşallah.
Mevcut iktidar devam edecek gibi görünüyor. Neden? İşte bu tarz cumhuriyetle hesaplaşanlar, dağdaki terör örgütleri kalkıp da benim askerime, polisime ateş etmelerini meşrulaştırıyor olmalarıyla birlikte Millet İttifakı burada son derece oy kaybediyor. Bana göre Cumhur İttifakı tekrar iktidar olarak ülkeyi yönetmeye talip gibi görünüyor.
O konuda tereddütteyim ya. Yani şimdi kesin bir şey diyemem ki yani elimde değişebilir.
Yani bir tahmin.
Değişebilir de değişmeyebilir de yani. <laughs> Vallahi şimdi yalan yok. Tayyip'in de seveni çok açıkçası AK Parti'nin. Fikrini değiştirenler de var. Kılıçdaroğlu'nu da çok destekleyen var. Yaşayarak, söylediğim gibi yaşayarak göreceğiz.
Katiyen değişmez. Çünkü bu halk yapılanları gördü. İnsanlar ne söz verdiyse sözünde durdular. Ama başkasına tercih ederseler kumar oynamış olurlar.
Valla o kadar aradayım ki değişebilir de değişemez de bilemiyorum ki. Yani %50 %50 evet.
%50, %50 herkes de aynen. Siz peki değişmesini ister misiniz?
Herkes. Değişsin tabii, isterim yani. Bıktık artık. Aynı yüzü insan kocasından <laughs> bakıyor. 20 senedir aynı yüzü seyrediyoruz. Yeter.
Olması gerekiyor artık. Yani sonuçta hani taze kan gerekiyor. Uzun yıllar aynı hükümetle devam ettik. Ama artık bir değişim şart. Değişmeyen şeyler biliyorsunuz yok olmaya mahkum olur. Belli bir değişim gerekiyor.
Gene kazanır.
Güveniyorsunuz.
Tabii kesin net. Bassa bile girerim yani. Hiç fark etmez.
Ön tahminde bulunmak birazcık kendimizi hayalperestlik içerisine atmamız olur. Hayallere dalmayalım. Sonuçta ya yazı gelecek ya tura göreceğiz. Haliyle para şimdi havada, yere düştüğü zaman belli olur.
Bir 15 Mayıs'ta iktidar değişse nasıl bir Türkiye'ye uyanacağız? Siz nasıl bir Türkiye istiyorsunuz?
Ben artık bir şey istemiyorum. Çocuklarımız için istiyorum. Çünkü gelecek onların. Biz de olduk olacağımıza. Bu saatten sonra bizim daha olacak bir şeyimiz yok. Ama çocukların geleceği çok önemli. Çok korktuğum bir düzen devam ederse çocuklara ne okulu okuyabilirler düzgün. İstediğimiz bizim yaşadığımız hayatı mümkün değil yaşayamazlar yani. Ben karanlık görüyorum geleceği.
Sizin yaşadığınız hayat neydi?
Yani biz o zaman da her şeyi biliyorduk. Bugün öğrenmedik. Ne mahalle baskısı vardı, ne komşu baskısı vardı. Bize öbür gözle bakılmıyordu yani. Hepimiz aynıydık, eşit şartlardaydık. Ama şimdi öyle değil. Bazıları bize başka gözden baktı. Hep baktılar. Ama biz öyle değiliz. Biz içimiz de aynı, dışımız da aynı.
Kutuplaştırıldık diyorsunuz.
Aynen, kutuplaştırıldık.
Bakalım bu sefer inanıyoruz. İnşallah Kemal Kılıçdaroğlu gelir, bahar gelir, başarılı olur.
Nasıl bir Türkiye'de yaşamak istiyorsunuz?
Nasıl bir Türkiye'de? İşte modern bir Türkiye'de kişisel hak ve hukuk, adalet gibi özelliklere sahip olmalı. İnsanlar eşit olmalı. İnsan kayırma olmamalı. Hayvan hakları, kadın hakları her şey saygı gösterilmeli. Ekonomi güzel olmalı. Yani inşallah istediğimiz gibi olur. Öyle umuyoruz bakalım.
Yok. Cennet gibi ülkemiz var ya. Bu ülkeyi yani cennet gibi ülkemiz var.
Daha cennette yaşıyoruz, daha olmaz diyorsunuz.
Nerede var ya? Dört mevsim bir arada yaşıyoruz. Süper bir ülke var. Daha ne istiyorsunuz? Yani tuzumuz biberimiz var. Daha ne istiyorsun? Süper yerde.
Diyorsunuz her şey tam.
Her şey tam. Tam olmasa da 3 var yani. Dört dörtlük olmasa da 3 var yani. Dört dörtlük kimse yok. Herkesin Cenab-ı Allah herkesi birini kısa yapmış, birini uzun yapmış, birini şişman.
Avrupa standartlarına uygun bir ülkede uyanmak isterdik. Ama bizim başımızdakiler onu istemiyorlar. Kendilerine göre şekillendiriyorlar. Muhalefet de dahil buna.
Ayrı değil. Öyle bir zamanda siz yaprakların üstünde değil gökyüzünde ya var iken ya yokken öylesini gördüm ki solcusuyla sağcısı bir arada tiyatroya gelmişler tesadüfen Ankara'da sanat tiyatrosunda. Birini tanıyordum, dedim abi zannettim hepsi aynı sınıfın insanı. Bunlar bu dedi geçmişte kaldı onlar. Bu MDP'li Milliyetçi Çalışma Partisi'nden bir arkadaş. Bu Anavatan Partisi'nden bir arkadaş. Ben de Sosyal Demokrat Parti'den bir arkadaşım. Eşleri de yanlarında. Ya siz mecliste birbirinizin boğazını sıkıyorsunuz. Burada nasıl oluyor da bir aradasınız? O dedi Tanju Çolak'la Rıdvan Dilmen futbol oynuyorlar. Tanju Galatasaray'da, Rıdvan Fenerbahçe'de. Birbirlerine etmediğini bırakmıyorlar sahada. Seyirci de ona göre galyana geliyor. Ondan sonra çıktılar mı akşama eğlenceye beraber gidiyorlar. Biz de bunu yapıyoruz. Belki de aynı binalarda oturuyoruz. Sizin haberiniz yok dediler. Bunu 1983'te söylediler. O tarihten beri siyasetten soğudum. Haliyle siz bunları görmediniz. Size biraz heyecan verici geliyor, telaşlandırıyor. Benim için kıpırtısız bir hayat. Şurada bakın partiler başlangıç yapmışlar. Çadırlarını ufak ufak açmaya başlamışlar. Öbür 7 çadır da gelse kurulsa sıradan bir konuymuş gibi karşıma çıkacak. O yüzden hiç mi hiç heyecan duymuyorum ki siz de zamanla bunu aşacaksınız. Daha görünmez dağların berisindesiniz. Çeken bilir ayrılığın derdini, aşan bilir karlı dağın ardını diye bir parça vardır. O dağları aştığımız için bize ilginç de gelmiyor. Onun için hiç tuhaf olmadığından boş veriyoruz. Bir gün siz de boş vereceksiniz. Beni anımsayacaksınız.
Ya nasıl bir ülke biliyor musun? Hepimiz biriz. Bak ben kimliğimi size gösterebilirim. Ben göstereyim. Bakın ben TC'mi göstereyim, ne yazıyor? Asker değil mi? Bak benim ismim Asker. Bu ülke hepimizin ülkesi. Bu ülke hepimizin ülkesi. Sadece Türk'ün değil, Kürdün değil. Bu ülke Kürt, Laz, Alevi, Çerkez hepimiz. Kardeşim bakıyorum beni ayrıştırıyor. Ben niye ayrıyım ya? Beni niye ayrıştırıyorsun? Diyor ki burayı beğenmezsem defol git burada. Ya kardeşim ben nereye gideceğim? Benim ülkem burası, burası. Biz bu ülkenin çocuklarıyız. Bu cumhuriyet hepimizin cumhuriyeti ya. Herkes. Onun için yani inşallah iyi olur yani.